Arkadaşlar bugün baklaların içinde neler var ona bak bakacağız. Şimdi koparıyorum. Böyle böyle beyaz beyaz nitrojenler var. Toprağın altında olduğu için size biraz kahverengi gelebilir. Bu, bu nitrojenleri bitkilere de vere, verebiliyorsunuz. Yiyeceklere de me, mesela ağaçlara verebiliyorsunuz. Ama önce bir çukur bulmanız gerek. Çukur en önemlisi. Çukur olmazsa yiyecek de olmaz. Nitrojenleri böyle böyle koparıyoruz köklerden. Nitrojenler sadece baklalarda olur. Baş, başka bitkilerde olmaz. Nitrojenler böyle beyaz beyaz olur. Ve size anlatmıştım. Bir tane gübreyi nitrojenden de yapabiliyoruz demiştim size. Havada soluduğumuz hava dedim. Bitkiler işte bu havayı emiyorlar. Sonra altlarında biriktiriyor, biriktiriyorlar. Ve ortaya nitrojen çıkıyor. Ama bu sadece baklalarda olur. Başka hiçbir bitkide olmaz. Şu an nitrojenleri verdiğim bitkinin ismini bilmiyorum ama ben ona vitamin diyorum. Çünkü bol vitaminli bir yiyecek. Şu anda arıyorum vitamin var, nitrojen var mı diye. Nitrojenler galiba bitti. Yok, bitmedi. Şuralarda var daha. Hı, şurada. Ve şurada.
Hmm, başka vitamin, başka nitrojen bir tane var. Koyuyorum. Evet, bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Hepinize bay bay. Güle güle.